Efendim siyasetle devam ediyoruz. Hacı Bektaş Veli'nin 751. vefat yıl dönümü nedeniyle anma töreni düzenlendi. Törene ilk kez katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Alevilere yönelik önemli mesajları vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yapımı tamamlanan 8 cemevinin toplu açılışını yakında gerçekleştireceklerini söyledi.
Bu ülkenin 85 milyon vatandaşının tamamı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birinci sınıf, aynı hak ve imkanlara sahip, hiçbirinden asla vazgeçmeyeceğimiz mümtaz fertleridir.
Alevilere seslendi, bundan sonra atılacak adımları sıraladı.
Ülkemizdeki 1585 cemevinin tamamı ziyaret edilerek Alevi Bektaşi vatandaşlarımızın toplam 8740 talebi belirlendi. Bu taleplerin 5600'ü hızla karşılandı. Çeşitli illerimizde temeli atılan ve yapımı tamamlanan 8 cemevi ile ilgili toplu bir töreni de yakında gerçekleştireceğiz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Hacı Bektaş Veli'nin vefatının 751. yıl dönümü nedeniyle Nevşehir'de anma töreni düzenledi. O törenlere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilk kez katıldı.
Anadolu'daki 1000 yıllık varlığımızı hala hazmedemeyenlerin her dönem olduğu gibi bugün de milletimiz arasında ayrılık tohumları ekerek vatanımızı parçalama niyetleri elbette vardır. Bunun için mezhep ve meşrep farklılıklarını körüklemekten köken ve ideolojik kamplaşma fitnelerine kadar her türlü gayreti gösteriyorlar.
Aleviler üzerinden her türlü fitnenin çıkartılmak istendiğini söyledi.
Özellikle kimi Avrupa devletlerinin ülkemizdeki her kesim gibi Alevi Bektaşi vatandaşlarımız üzerinde oynamaya çalıştıkları kirli oyunu sizlerin de gördüğüne ben inanıyorum. Alevi Bektaşi toplumunu İslam'dan kopartmaya çalışarak atılan ilk adımın devamı insanlarımızı birbirine düşman etmek olacaktır.
Provokasyonlara dikkat çekti, birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Nitekim bu yönde sergilenen pek çok oyunun ve provokasyonun örneklerini her gün takip ediyoruz. İnşallah birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize daha sıkı sahip çıkarak bu sinsi ve alçak oyunu hep birlikte bozacağız.
Programa çok sayıda Alevi ve Bektaşi dedesi de katıldı. Erdoğan anma töreninin ardından Hacı Bektaşi Veli Türbesi'ni ve müzesini ziyaret etti.